Merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mayıs ayı nasıl geçecek? Neler yaşatacak bize? İşte bunları anlatmak üzere karşınızdayım. Ancak videoya başlamadan önce abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın demek zorunda kalıyorum. Teşekkür ederim. Sevgili boğalar ve yükseleni boğa olan siz sevgili dostlar, Mayıs ayı gerçekten çok güzel. Yani o kadar güzel ki ben anlatmaktan çok keyif alıyorum. Özellikle ay başında Uranüs'ün kuzey ay düğümü ve güney ay düğümüne yapacağı olumlu açılarla kadersel olarak ani, beklenmedik, şok edici olayları hayatımıza getiriyor. Sizin birinci evinizde bulunuyor Uranüs. Bu da demek oluyor ki her şeyinizi ilgilendirebilir. Aşk mı? Evet, neden olmasın? İş mi? Tabii ki. Para kazanma şekliniz mi? Siz ne istiyorsunuz? Nerede eksiğiniz var ve sistem hangi konuda size yardım etmeli? Herkesin hayatı tabii ki kendine özel. Haritası da öyle. O yüzden birinci evinizdeki Uranüs'ün hayatınıza ne getireceği, neler yaşadığınızı siz bileceksiniz. Ama olumlu ve güzel olduğunu söylemek isterim. Evet, 4 Mayıs'ta Plüton'un retro hareketine başlamasıyla birlikte tepe noktanızdaki Plüto yine size güzellikleri getirecektir. Kariyer olabilir, iş değişimi olabilir. Daha önce başvurduğunuz fakat karşılığında cevap gelmeyen bir işe olumlu cevap gelebilir. Burası bizim bu dünyada kendimizi gösterdiğimiz statülerimiz. Eş olmamız, kardeş olmamız, kariyerde bir bölümde olmamız, yaptığımız iş, her neyse gerçekten olumlu dönüşlerin olacağı bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. 10 Mayıs'ta Merkür de Boğa burcuna geçiyor ve böylece aslında siz daha önceden gördüğünüz, karar verdiğiniz, planlar yaptığınız her konuda girişimler yapabileceksiniz. Kendinizi çok daha iyi anlatabileceksiniz. Bu şekilde yapmak istediğiniz her şeyi karşı tarafa daha olumlu bir şekilde anlatarak takdir görebileceksiniz. Sizi dinleyeceğiz. O yüzden sizden gelecek olan fikirler bizim için önemli olacak sevgili boğa dostlarım. 18 Mayıs'ta Jüpiter'in bir karmik T karesi var. Bu zorlayıcı bir açı. Jüpiter sizin ikinci evinizde. 11. evinizden ve 5. evinizden bir T kare aldığına göre maddi kaynaklarınız, gelirleriniz, para harcama şekliniz, kayıplarınızı anlatıyor. Tabii ki maddi olanları. Bu biriyle Tanışmak gibi de olabilir, tanıştığın bir insandan zarar ya da zarar göreceksin demeyelim de seni zorlayan bir olay da olabilir. Ama Satürn gerçekten Jüpiter'e vereceği destekle birlikte senin maddi konularda daha olumlu bir tarafa yönlendirecek. Değişmen gerektiğini anlatacak Satürn. Satürn 12. evine geçecek. Evet, buradan Jüpiter'e güzel olumlu bir açı verecek ama senin aynı zamanda kendinle alakalı bazı sorumlulukları da alman gerekecek. Hem de uzun vadeli. Bu herhangi bir rahatsızlığın var ise bunun tedavisi olabilir ya da <clears throat> büyük otorite gördüğün kişilerin rahatsızlıklarıyla, hastane süreçleriyle uğraşman anlamına da gelebilir. Yaklaşık 2-2,5 yıl kadar retrolarıyla birlikte 12. evinde hareket edecek. Şimdi 12. ev bizim arka planımız, görmediğimiz yer. Çok da kadersel. Ne geleceğini bilmiyoruz ama gelecek olanın sorumluluğunu almak zorunda kalacağımız bir süreç olacak sevgili dostlar. 12 Mayıs'ta Akrep Dolunay'ı var. Bu da 1-7 aksında olacağı için karşındaki insanlarla alakalı bazı farkındalıklara ermen gerekecek. Bu belki eşin, belki iş ortağın ya da merhaba dediğin herhangi biri. Ama burası aynı zamanda açık düşmanlıklar evidir. Yani karşıdan gelebilecek bazı şeyleri fark etmenle alakalı olacak. Uranüs'e de karşıt olacağı için hiç beklemediğin bir iş yaptığın bir insan, hizmet aldığın bir insandan da olumsuz bir tavır görmen mümkün olabilir. Nasıl olduğunu bile anlamayabilirsin, ihtimal de vermemiş olabilirsin ama bunlarla karşılaşmak durumunda kalacağız. Ayın 20'sinde Güneş senin ikinci evine geçecek. Bu da demek oluyor ki maddi konularla alakalı gündemlerin olacak. Burası oldukça önemli çünkü bu aynı zamanda burada bir yeni ay olacak ve Plüto destekli olacağı için para kazanma şeklin, kariyerin, işin, bunlarla ilgili bir yeni ay yaşayacaksın demektir. Eğer iş arayan sevgili boğa dostlarım varsa ay başından itibaren her türlü girişime hazır olsunlar. Bunları yapsınlar. Dediğim gibi son geçtiğimiz 3 ay bizi çok zorladı. Çok farkındalığa erdik aslında. Şimdi bunları hayata geçirmenin zamanı geldi. Gökyüzü de destekliyor. Bu anlamda hepimiz oldukça şanslıyız. Ama bizi zorlayacak olan kısımları da yok değil. Bu zorlanmalar bizi biraz daha uyandırmak için olacağını sakın unutmayın sevgili boğa dostlarım.
Dördüncü evinizde hareket eden Mars, aile içerisindeki bazı sorumlulukları almanız, aile içerisinde lider olmanız anlamına geliyor. Yine burada aile büyüklerinizle alakalı bir sıkıntı, bir ameliyat, bir hastane olayınız olursa eğer, burada bakacak olan, sorumluluğu alacak olan kişiler sizler olacaksınız. Bu konuda kabul göstermek, hatta gönüllü olmak çok daha iyi olur, bilginiz olsun. 25 Mayıs'ta dediğim gibi Satürn Koç'a geçecek ve 2-2,5 yıl kadar retrolarıyla birlikte sizin 12. evinizde bulunacak. Tabii ki haftalara göre daha ayrıntılı bilgiler vereceğim ama genel olarak Mayıs ayı böyle bir ay. Çok güzel, çok olumlu, harikulade açıları olduğu gibi sorumluluk sahibi olabilmemiz için bizi zorlayacak tarafları da var. Ay içerisinde hafta hafta çekeceğim videolarla buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.